Rüyada ayakkabı görmek her zaman sıkıntı demek değildir. Ama bir detay var ki rüyanın anlamını tamamen değiştirir. Ayakkabıyı giyiyorsun ama dar geliyor. Ayağın bir türlü içine sığmıyor. Zorluyorsun ama olmuyor. İşte bu rüya hayatında sana dar gelen bir durumu anlatır. Gittiğin yol sana uygun olmayabilir. Üstlendiğin sorumluluklar, aldığın kararlar ya da bulunduğun ortam seni sıkıyor olabilir. Bu rüya adeta şunu söyler: ayağını yorganına göre uzat. Yani imkanlarını, gücünü ve sınırlarını zorladığın bir dönemdesin. Bazı tabirlere göre dar ayakkabı harcamalarla da ilgilidir. Kazandığından fazlasını düşünmeden harcamak ya da maddi olarak seni zorlayacak bir yük altına girmek anlamına gelebilir. Rüyada ayakkabının dar gelmesi, dur, yeniden düşün diyen bir işarettir. Her yol sana göre değildir. Her karar sana iyi gelmez. Şimdi kendine sor, hayatımda beni sıkan, daraltan ne var?